Herkese merhaba. BeyazYakaGiyer kanalındasınız, ben Alp. Bugün bir yayının üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Ee, bu yayını gerçekleştirmemdeki ana neden birazdan e, kanalda e, yüklemelerimi gerçekleştirip aslında daha sonrasında da yarın olacak olan mesai için uyumak. Ancak bu süre zarfında yüklediğim video yaklaşık bir saat olduğu için ve şu anda da e, yükleme hızlarım düşük olması sonucunda yükleme bir hayli uzadı. Yükledikten sonra da videonun işlenmesi, taranması gibi sebeplerden dolayı olarak video ile alakalı olarak işlemlerin sürmesi nedeniyle de bilgisayardan ayrılamadım. Bilgisayardan ayrılmamamdan kaynaklı olarak da Bence Böyle serisinin üçüncü bölümünü çekmeye karar verdim. Üçüncü bölümde aslında konuşacağımız konu bugünkü endeksteki düşüş. Tamamen kendi e, düşüncelerim ve sohbet vari bir şekilde birazcık e, sizlerle konuşmak olacak. Sesimin uygunluğu konusunda, duyup duymadığınız konusunda bilgi verebilirseniz sevinirim. Yayına katılan arkadaşlara da hoş geldin demek istiyorum. Bugün aslında sabah saatlerinde e, herkes endekse bir hayli mutlu başladı. Çünkü dün akşamdan e, Twitter'ı takip edenler ya da V I O P piyasasını takip edenler ya da sabah Twitter'da V I O P piyasasını takip eden insanları takip edenler dün akşam saatlerinde V I O P piyasasının iyi olduğunu ve e, güne çok iyi başlayacağını görmüşlerdi. Fakat gün ortasında e, bazı bozulmalar olsa da zaman zaman düşüşler ve zaman zaman yükselmeleri gördük. Bu süre zarfında sesimi de kontrol ediyorum bir yandan da e, sesle ilgili olarak bir görüş gelmedi. Ah, geldi. Selami Gedik yazdı. Teşekkür ederim. Keskin Avcı da yazdı. Çok sağ olun. E, bu süre zarfında da e, dönem iç, gün içerisinde bazı hareketler vardı ve bazı hisse senetlerinin fiyatları yükseldi, düştü. Ereğli'de e, eksi görüldü. Gün içerisinde yanılmıyorsam artı ikilere kadar bir yükseliş bir ara tekrar gözüktü, düşüş görüldü. Ford Otosan'da yine benzer hareketler, yükselmeler. Acaba günü taşıyacak hisse Türk Hava Yolları mı dedik. Türk Hava Yolları'nın da yükselişini gördük. E, kendi portföyümde olan hisseleri tabii ki daha rahat takip edebildim. Bunun dışında tabii güne e, tavanla başlayan bankacılık sektörü hisseleri vardı. E, fakat gün içerisinde hep kafamı kurcalayan bazı soruları da bir yandan kendime sormaya devam ediyordum. Bir yandan da tabii birazcık da şanslıyım. E, Twitter bünyesinde tanıştığım e, kişilerle, hocalarla arkadaşlıklar kurmamdan e, kaynaklı olarak WhatsApp üzerinden de sohbet etme şansı yakalayabiliyorum. E, gün içerisinde sohbet etmekten çok keyif aldım ve gerçekten hani hem büyüğüm hem de e, değerli bir hocam olduğuna inandığım ve aynı zamanda da bir abi kardeş ilişkisi kurduğumuz Selim Hoca'ya e, rüyamı anlattım. Yani iki gündür gerçekten akşamları borsayı düşünerek uyuyorum ama böyle bir dertle değil. Hani akşam e, bir gün sonra endeksin bu kadar yükselmesine karşı ne olabileceğini, nasıl bir strateji geliştirebileceğimi değerlendirmek istiyorum. Çünkü daha önceki yayında da söyledim. E, ciddi bir, benim için ciddi olan, yani başkaları için belki düşük meblağlar ama benim için ciddi olan bir miktarla borsada bulunuyorum. Birikimimle borsada bulunuyorum.
Bu birikimi heba etmeden nasıl e, kullanabileceğimi düşünüyordum. E, buraya da aslında bir anekdot açmak güzel olabilir. Yani kendim e, şişe hissesinin analizini yaptığım günlerde, belki o arkadaş da burada dinleyicidir. E, bu hisseyi beğenerek e, ve güzel bir zamanda işlem açarak şişe hissesine bir yatırım yapan bir arkadaş var. Daha sonrasında ettiği karı benimle paylaşmak istediğinde e, biraz o dönem böyle şok olmuştum. Çünkü kendi portföyümün büyüklüğünün çok daha fazlasını kar olarak yazdığını gördüm. Bu kadar büyük insanların portföy oluşturabildiği ortamda tabii ki ben hani kendi portföy büyüklüğümün, iki yüz bin lira portföy büyüklüğümün, yani söylememde de bir sakınca yok zaten kanalda da mevcut. Nisan ayından beri yüz bin liradan iki yüz bin liraya getirdiğim portföy büyüklüğümün benim için çok değerli olduğunu söyleyebilirim. Ancak hani başkaları bu konuda hani bu, bu da rakam mı kardeşim denebilir. Bir yandan bunu kafada kurcalamaya başlıyordum. Bir yandan da şey demeye başladım kendi kendime. Ya benim fonlarım vardı. Fonlara yatırım yapıyordum. E ben fonlarla zaten Twitter'da fonların önemini anlatarak, tematik fonların önemini anlatarak e, birazcık popülarite kazandım ve bunların aslında sektörel incelemelerini yapıyordum. Buradan neden ayrıldığımı tartışıyordum derken e, bir yandan da böyle her gece rüyamda hisselerin yüzde beşini onunu satıyorum. Sabah da yani uyanıyorum, diyorum ki ya çok mantıklı bir iş aslında, yüzde beş on satılabilir. Ama gün içerisinde işlem başlıyor, iş saatim başlıyor, mesai vesaire. Tabii ki böyle bir satış yapamıyorum. Bir de elim gitmiyor yani yükseliş var ya yükseliş sürerse tedirginliği var ve aslında borsa zamanlaması yapmayacağım. Hani ben bunları kendime her zaman söz vermiştim. Borsa zamanlaması yapmayacağım. Yani yukarıda satıp aşağıda almanın imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili Peter Lynch'in de aslında çok güzel bir sözü var. Diyor ki siz hiçbir zaman bir hisseyi yukarıdan satıp aşağıdan alamazsınız diyor. Çünkü bunu yapmak isterseniz diyor, bunu başkaları biraz daha önce isterse diyor ya da düzeltmeyi başkaları daha önce fark ederse diyor, orada satış başlar diyor ve tahmin ettiğiniz düzeltme daha geriye gelmiş olur diyor. Böylece hiçbir zaman düzeltmenin asıl olacağı noktayı bilemezsiniz ve her zaman bu işlemi yaptıkça daha geriye çekilmesini sağlarsınız. Ve bu da sizin belirlediğiniz sürenin daha önünde bir yerde ve asla bilmediğiniz bir noktada gerçekleşmeye başlayacağı anlamına gelir diyor. Ya da bu satışı siz önden varsaydığınızda başka biri bunu daha geride varsayacağı için bu sefer borsanın daha yükseldiği bir anı görebilirsiniz diyor. Yine borsada düzeltme işlemi yaparak e, para kazanmanın zorluğunu Warren Buffett şöyle aktarmış bir e, yazısında. Borsada düzeltme yaparak kazandığım paranın, kaybettiğim parayı bekleyerek asla kaybetmedim diyor. Yani beklemenin e, düzeltme sırasında yaptığı işlemlerden daha karlı ve daha kolay olduğunu bahsediyor. E, bu noktada tabii ki ben e, kendi satışlarımı şuna göre aslında gün içerisinde e, oluşturdum ve realize ettim. Bunu Selim abiye de şu şekilde açıklamıştım. Yani ben demin de söylediğim gibi bir fon yatırımcısıyım ve fonlarımla alakalı olarak da bilgi birikimim var ve hangi fonun ne iş yaptığını, ne kadar yaptığını, kim tarafından yönetildiğini ve nasıl karlı işlemler gerçekleştirdiğini görebiliyorum. Son dönemlerde tabii ki tematik fonları açtığımızda işte A F T'yi, I P C'yi, A F T Ak Portföy Teknoloji hisseleri olsun yabancı.
I P J e, yabancı elektrikli araçlar e, fonu olsun. Yabancı geçmiyor içinde ama yani yabancı hisselere yatırım yapıyor orada. Yine buna keza yabancı yenilenebilir enerji hisse senetleri fonu olsun A O Y ve bunun e, iş portföyü tarafında da I K P var. O da yine yenilenebilir enerji üzerine kurulmuş bir fon. Buralara yatırım yapıyordum. Fakat son dönemde baktığımızda e, yurt dışındaki düşüşlerden kaynaklı olarak tabii ki bu fonların düştüğünü gördük. E, dolar hani e, arttığında değerleniyordu fakat orada Fed'in faiz artırışıyla beraber bu fonlar düştü. E, burada Fed faiziyle beraber bu fonlar da realize edilip T R borsasına getirip, Türk borsasına getirip, BIST'e getirilip, işlem yapılıp, işlem açıp daha iyi bir noktaya da taşıyabilirdim. Ama tabii orada yani ipin ucu kaçtıktan sonra ve sistemi de aslında oturttuktan sonra, her maaş aldıktan sonra sabit yatırım oturttuktan sonra buna gerek duymadım. E, gerekli olduğunu da görmedim açıkçası. Şu anda da hani orada bir düşüklük olduğunu sezerek ben paramı çıkartıp dolara koymuyorum. Ben paramı çıkartıp T L'de tutmuyorum ya da kur korumalıya koymuyorum ya da vadeli mevduata koymuyorum. Mevduatta da tutmuyorum. Vadesiz mevduatta da tutmuyorum diyerek satış gerçekleştirip fonlar özelinde bir işlem oluşturma kararı almıştım ve bu yüzden de her hissemin yüzde onu, yani bayağı lot sayım üç yüz ise otuz tanesi, yirmi ise iki tanesi olacak şekilde bir satış disiplini oluşturdum ve gün içerisinde bazı satışlar gerçekleştirdim. Ancak gün sonuna doğru e, bir yandan da hacmi takip ediyorum. Çünkü hacmi takip etmemin sebebine ben kasa tarafında da bir şirkete sahibim. Bu şirket İş Yatırım. E, İş Menkul Değerler, İş Yatırım Menkul Değerler ismen olarak bildiğimiz hepimizin şirketi. Bu tarafında e, gün içerisinde aslında bir e, trade imkanı oluşturabileceğini düşündüm. Çünkü eksi ikide gördüm onu birçok defa. Yüzde eksi ikide gördüm ve e, kendim çok basit bir oranla işte saat atıyorum ikide baktığımda, uyduruyorum şu an rakamları tabii hatırlayamıyorum da, yüz dört milyarda gördüğümde saat ondan on dörde kadar dört saatte yüz dört milyar yaptıysa işte sekiz saatte şu kadar yapar, bu saatte bu kadar yapar diyerek doğru orantılar kurarak, bu orantıyı birazcık daha düşürerek, bundan sonrasında yüzde ellisini yapsa diye düşürerek bugünün aslında bir e, hacim rekoru getirebileceğine inandım. İnandığımı gördüm. E, bu hacim rekoruyla beraber de yapmam gerekeni e, şu şekilde nitelendirdim. Yani dedim ki ben evet bu hisseyi çıktım, fonları alacağım. Ama gün sonuna kadar ben e, buradaki düşük olan işmenin burada kalmayacağını ve daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyorum dedim. Tren aslında benim için çok güzel oldu. İki defa tren kalktı. Yani işmeni eksi ikiden aldım, sıfıra yakın sattım. Bir daha eksi ikilere indi, aldım. Bir daha satabilirdim ama işte e, öyle olmuyor. Gözümüz doymamış. E, bu sefer İsmen'i kucağımda düşmüş bir şekilde gün sonunda karanlık odadan çıkmış şekilde buldum. Yani tüm portföyümün yüzde onu kadar Elimde fazladan bir İsmen'le e, birleşmiş olduk. Bu süre zarfında da kendim bir daha yüzde on, bir daha yüzde yirmi satmayayım diye kafamda hep bir şey vardı. E, hisselerimi Ziraat Bankası'ndan taşımak vardı. Diğer aracı kurumuma, şu an reklam olması adına söylemiyorum. Komisyon oranının daha düşük olması ve e, birazcık daha hani artık Ziraat Bankası'nda saklamak evet güzel ama e, alımlarım artıyor. Yani iki yüz bin lira gibi bir alım, iki yüz bin lira gibi bir alım olmasa da yüz seksen bin lira gibi bir alım yapmışım ve bunun binde bir buçuğu aslında ciddi bir rakam olmaya başlıyor. Yani en azından bir yemek, bir alışveriş, bir sinema, bir konser bileti parasına gelmeye başlıyor bir yerde. Bu beni biraz rahatsız etmeye başladı. Günün birinde satmak istediğimde yine Ziraat'e ciddi bir oran vereceğim. Bunun yerine çok daha düşük olan, yani on binde bir buçuk gibi bir oranla anlaştım kendi aracı kurumumla. Ee, yine söylüyorum, reklam olması adına burada paylaşmıyorum ama özelden sorarsanız bu konuda size iletebilirim. Yardımcı da olurum. Aynı oranda almanıza da e, bir şekilde çözüm üretebiliriz. Ben neler söylemişim, neler konuşmuşum size aktarırım ve aynı oranı alabilirsiniz. Yani eğer almıyorsanız on binde bir buçuk gibi bir oran vardı ve virman e, istedim. Hayatımda da ilk virman talebim. Şu an e, ziraate girdim, akşam ziraat sıfır gözüküyor. Ve ziraat normalde T artı ikide gözükenleri virmanlayacaklarını söylüyorlardı. Ortaya bir anda e, altı yüz lotluk İsmen'in kayıp olması <laughs> sorunu ortaya çıktı. E, aslında bugünün günlerin, gündemlerinden de biri bu. Yani bu Bence Böyle serisinin üçüncü yayınında e, şu an altı yüz lotluk bir İsmen e, virmanını portföyde görmüyorum. Yani yarın iş çıktı bize, arayacağız, konuşacağız. E, bunun da bir tedirginliğiyle bu gece uyuyacağız. Ama tabii ki bir şey olacağını düşünmüyorum. Yaptığım işlemler, her şey sonuçta Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafından gözüken ve saklanan veriler. Yani bu işin biraz da latifesi. Ama e, bir yandan da e, ya gör, ne, nereye gitti sorusunu insan kendine sorabiliyor. E, aranızda bilmeyenler varsa internete M K K yazabilir. M K K devletin sitesidir ve üstünüze kayıtlı olan tüm hisseleri görebilirsiniz. Size miras kalmış hisseleri de görebilirsiniz. Fonları görebilirsiniz. Eğer e, paya dayalı kitle fonlama sisteminden e, yatırımlarınız varsa bunları görebilirsiniz. M K K üzerinden E-Devlet'le girerek görebilirsiniz. Bunu da en azından buradaki arkadaşlara bilgi nihayetini ileteyim. E, bugün tabii neler oldu, neler bitti, akşama doğru ne gibi bir durum oldu? Ben biraz bunu kendi kendime sorgulamak istedim ve sizlerle de bunu biraz paylaşmak istiyorum. Varsa kendi görüşleriniz siz de tabii buraya yazabilirsiniz. Yani şöyle, benim düşüncem şu. Gün sonuna ciddi bir hacim geldi ve e, bu ciddi hacimle beraber aslında beklentim benim böyle negatif kapatması, bu kadar negatif kapatması değildi. Ben yüzde eksi bir nokta yedilerde kapatır diye düşünüyordum. En azından iş yerindeki arkadaşlarımla sohbetimde bu şekilde değerlendiriyordum. Zaten bu e, beklentime göre de İşmen'e e, gün içerisinde daha düşükten alım yapma kararı aldım ve alımı gerçekleştirdim.
E, sonrasında İşmen'de gerçekten e, aslında trende birazcık daha uzak kalarak, normalde gün içinde eksi iki olan İşmen trende birazcık daha uzak kalarak e, yanılmıyorsam e, otuz fiyatı şu an İşmen'in hatırlamıyorum ama nokta doksanlara geldi. Nokta seksen altılarla işlem yaptı. otuz üç buçuk muydu? otuz dört mü oldu? Yoksa otuz iki ellilerden otuz üçlere mi geldi? Şu an hatırlayamıyorum. E, üçün yanındaki sayıyı hatırlayamıyorum. İki basamaklı sayının birler basamağındaki sayıyı hatırlayamıyorum. Bilen varsa İşmen'in fiyatını da yazabilir buraya. E, bu işlem zarfında bir anda Amerika'da işte Fed'in, e, Amerika'nın e, beklentilerinin çok daha üstünde bir enflasyon ortaya çıkması. Bu da işte Fed'in tekrar faiz artışını tetikleyecek olması gibi sebeplerle saat on altı otuzda e, A B D borsaları ciddi şekilde düşük e, bir rakamla borsayı açtı. Burada e, daha önce hiç yapmadığım bir şey yapıp ekran paylaşımı yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım paylaşımı gerçekleştirebilecek miyim? dört buçuk gibi işte S and P beş yüz açıldığında ciddi düşüşler görmeye başladık. Bu düşüşleri de hani baktığımızda e, Amerika'daki hisselerin popüler olanları, yani işte Google yüzde altıya yakın, Microsoft e, eksi yüzde nokta beş buçuk, e, yüzde beş buçukluk bir düşüş var. Tesla'da yüzde dörtlük bir düşüş var. Apple'da yüzde altıya yakın bir düşüş var. Amazon'da yüzde yedilik bir düşüş var. E, bu da aslında S and P tarafının çok e, güçsüz kaldığını ve e, yetmiş beş baz puanlık faiz artışını e, puanladığının göstergesi oldu. Gün içerisinde buna Euro da tepki verdi. Dolar karşısında ciddi bir güç kaybetti. E, Dolar Euro karşısında güç kazanmış oldu. Bu taraftan hani Bitcoin de bir yandan e, ciddi bir şekilde para kaybetmeye başladı. Amerika'daki işte korku endeksi olarak bilinen V I X'in e, yüzde on dörtlük bir artış göstermesi ki bu yani pandemi dönemlerinde de böyle bir e, volatilite endeksinde yükseliş söz konusu olabiliyordu. Bununla beraber e, bizim borsamıza da aslında sirayet etmiş oldu ve e, yarın hani bundan ne kadar daha etkileniriz, ne kadar gözükür? Hani tabii ki ben bu, bu, bu derecede hani geleceğe yönelik bir görüş olarak kestiremiyorum. Ama burada hani kendi mantığımın e, bekleseydim, sabretseydim, gün içerisinde kudurmasaydım, İşmen düştü, e, hacimle beraber yükselecek diye düşünmeseydim. E, çünkü ciddi bir işmenim var. Zaten işmen yatırımı yapıyorum. E, yani her şeyden yüzde on satarak gelmişim ve o yüzde onlardan sonra çıkıp fonlara düşündüğüm gibi, aktardığım gibi uslu durup iki gün içerisinde geçebilseydim düşük fiyatlardan e, S and P hisselerini alabilirdim. Çünkü S and P'nin mantığını aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. S and P yani burada e, Microsoft'un hedef fiyatı aslında Microsoft'un içsel değerinden kaynaklanmıyor. Gelecek yol haritasından kaynaklanıyor. Ya da Amazon'un ilerleyen dönemdeki yatırımlarından gelecek olan fiyatı fiyatlamış oluyor. Bizim ülkemizde bunun tam tersi, yani e, geleceği boş verin, anın altında fiyatlara sahip olduğu için o andaki aradaki makası kapatmaya çalışacak bir yaklaşım oluyor ve bu noktada da e, S and P'ye göre daha avantajlı bir hale gelebiliyoruz. Şimdi burada tabii ki size S and P ile Amerika hisse senetleri sıkmak değil amacım. E, şöyle yapacağız. S and P'yi değil, BIST'i konuşacağız. BIST'te hani neler gördüm? Beni e, kafamda hani doğru hissedeyimi algılamamı sağlayacak olan düşüncenin ne olduğunu e, aktarmaya çalışacağım. Ve tabii ki burada hani hiçbir e, yatırım tavsiyesi verdiğimi ya da al sat tut dediğimi düşünmeyin. Çünkü gün içerisinde ben de ciddi miktarda bir para kaybettim. Eğer işlemleri çok doğru yapıyor olabilseydim zaten bu kadar para kaybetmezdim ya da hisselerimin yüzde onunu değil yüzde otuzunu yüzde kırkını satardım. Demek ki doğru zamanda doğru şeyi yeteri kadar doğrulukta ben de düşünemiyorum. Bu noktada e, yayında hani bir orayı açıyorum bir burayı açıyorum gibi davranmıyorum ama takip edip etmediğinizi de bilmiyorum. E, o yüzden eğer bir feedback, bir geri dönüş yapabilirseniz e, chat kısmında takibe yönelik sevinirim. Bir yandan da e, böyle bir gecede yaklaşık on on beş dakikalık bir video çekmeyi planladığım şeyde şu an kırk yedi kişi olduğumuz için memnunum. Biliyorsunuz yayınları yine haberli açmadığım için e, sayının aslında on yirmi gibi rakamlarda kalması benim için beklenen bir durumdu. Bu e, samimiyeti ve sohbet ortamını e, sağladığınız için de tekrardan teşekkür ediyorum size. Burada beni e, dikkatimi çeken şey şu oldu. Şimdi bence benim portföyümde prim yapmamış hisseler vardı veya e, beklentisi bana göre piyasanın yukarıda olduğu hisseler vardı. Bu hisseleri aşağı yukarı hepimiz sayabiliriz. Yani şu an aracı kurumlar en azından özelinde söylersem böylelikle hani bir e, S P K'ya karşı da ters yapmam. Aracı kurumların şu anda yüksek fiyatlar verdiği ve fiyatlamasının e, altında olduğuna inandığı hisseler var ve bu hisseler aslında bugün içerisinde endeksten e, daha iyi kapattı diyebilirim. Tabii ki hani mesela Türk Hava Yolları bunlardan biri ama Türk Hava Yolları endeksten çok çok iyi kapatmadı ama e, sonuçta aracı kurumlara göre Türk Hava Yolları'nın da ciddi oranda bir e, beklentisi var ve e, aslında bu tarafın hani mesela taşımacılık tarafının güçlü kalmasından kaynaklı olarak endekse göre gün içerisinde gücünü korudu. Ben T A V Havalimanları'nın çok hızlı bir şekilde devre kesmesini, Türk Hava Yolları eksi yüzde birlerdeyken bu kadar hızlı düşmesini ben de şaşırdım. T A V yatırımım yok ama e, birazcık böyle ulaşımdan ayrışmış gibi bir görüntü izledi. Bunun dışında e, Ford Otosan'ı mesela benim dikkatimi çekti. Portföyümde aslında ağırlığımı son zamanlarda verdiğim üçüncü çeyrek bilançosunun güçlü geleceğine inandığım, Romanya yatırımıyla beraber güçlü olabileceğine inandığım Ford'u e, dikkatimi çekiyor bu çizgilerde baktığımda. Hani evet düşüş var, yüzde üç buçukluk bir düşüş var ama endeks yüzde altı düşerken Ford'un gün içerisinde hem güçlü kalması hem de güçlü kalarak tutunmaya devam etmesi. E, buradaki düşüşte de birazcık daha endeksi yenecek şekilde kısıtlı kalması güzel olduğunu düşünüyorum. Yani mesela şöyle bir şey değerlendirebiliriz. Tabii ki Ereğli ile şu an ikisi arasında kıyaslanamaz ama e, Ereğli'nin geçtiğimiz hafta içerisinde ciddi bir yükselişi, e, tabiri caizse bence değerine gelme çabası vardı. Fakat o sırada Ford buna uyum sağlayamadı. Ford'un da buna uyum sağlayamamasından kaynaklı olarak ben birazcık iç dünyamda e, birazcık gücendim. Yani evet, Ereğli'yi seviyorum, Ereğli'yi beğeniyorum, Ereğli hissedarıyım. Ancak Ford'un bu kadar uzak kalması, hani F K oranı olarak belki evet Ereğli çok daha aşağıda, çok daha ucuz kalmış diyebilirsiniz ama üçüncü çeyrekte e, ciddi bir bilanço değişikliği bekleyen bir şirket Ford. Umarım ben yanılmam. E, bu noktada biraz canım sıkılıyordu. Bugünkü düşüşte bakın Ereğli'nin bu kadar düşmesine üzülmedim. Ford'un bu kadar düşmediği için sevinmeyi tercih ettim. Çünkü dedim ki ha evet, bir şeyleri başka yatırımcı da ben de farklı düşünmüyormuşuz. Ford'un bu, bundan daha aşağı düşmemesi gerektiğine inanıyormuşuz dedim. Yine Bimas hani o noktada böyle e, işte Migros'la beraber, Şok'la beraber, ben Şok'un burada bu, bu kadar fiyatta olduğunu görmedim bu arada. Migros'la beraber parakende satışın aslında önümüzdeki dönemde güçlü kalabileceğinin sinyalini biraz vermiş gibi duruyor. Hani bankalar tarafını ben konuşamıyorum çünkü bankalar tarafı biraz yani karışmış durumda. Garanti gün içerisinde e, kaç defa tavanı bozsa da tavana geri döndü. Tavanı bozdu, geri döndü. E, akşama doğru bir anda hepsi tavan bozdu. Halkbank günlerdir tavan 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 giden Halkbank bugün işte tavan kapattı. Yani umarım burada e, shortları patlattıkları gibi kaldıraçlı long olarak bekleyen e, varant açan kişilere de e, bir böyle yoklama çektiklerini düşünüyorum. Umarım ciddi bir e, zarar yoktur. Yani bu konularda spot piyasasında kalmak bence böyle yükselişlerde, böyle anlarda çok önemli. İletişim tarafında ciddi bir hani benim gördüğüm düşüş vardı. Ben e, kısa vadede ve orta vadede taşıdığım hisselerden biri var burada iletişim tarafında. Bu hissenin de hani e, aldığım dönemden bugüne ciddi bir primlenmesi vardı ama böyle e, içsel değeri ve hedef fiyatlara baktığımda beklediğim fiyat aralığı daha yukarıdaydı. Ve hani bu düşüşe direkt destek vererek ya kardeşim ben de düşüyorum, çok iyi düşüyoruz demesi gerçekten e, <laughs> takdire şayan, yani enteresan bir durum. Çok anlam veremedim iletişim tarafının bu kadar güçsüz kalmasını ve düşmesini. Yine burada e, Koç Holding'in e, iştiraki olan Tüpraş'ın aslında benim hissem de var ve e, verilen hedef fiyatları ortada olmasıyla beraber bu dönem içerisinde bir e, biliyorsunuz iki hafta önce kadar bir düzeltme hareketine başlayıp yataya sardığı bir durum vardı Tüpraş'ın. Bu düşüşe de aslında çok fazla dahil olmamış olması yine Tüpraş'ın e, en azından yatırımcı tarafından e, değerinin belli olduğunu ve potansiyelinin yüksek görüldüğünü düşünüyorum. Piyasanın hani bu düşüşe onu bu kadar ortak etmemesini, eksi iki gibi bir düşüşle ortak etmesi benim açımdan, benim portföyümde olduğu için olumluydu. Kendi değerlendirmelerimi bu şekilde yaptım ben. E, bu hisse senedi sıcak modunda da kontrol etmeyi aslında çok seviyorum. Akşamları gelip burada bakıyorum. Çünkü kendi portföyümde olmayan çok fazla hisseyi bir anda görebiliyorum ve sektör sektör takip edebilmek, hani hacim olarak kim daha iyi yerde, kimin piyasa değeri nerede, işte atıyorum artanları sadece kontrol etmek istediğimde burayı kapatıp kontrol etmek gibi bir şansım oluyor. Sanki geldim böyle TradingView'un reklamını yapıyormuşum gibi oldum ama keşke TradingView'un reklamını yapabilecek kadar büyük bir kanal olsak ve bundan e, sizin üstünüzden olmadan bir kar elde edebilsem ama e, öyle bir durum yok.
Burayı kontrol ettiğimde ise hani banka tarafında yine hani hacmin kaldığını, güçlü tarafların kaldığını görüyoruz. Burada dayanıklı olmayan tüketici ürünlerinde ise işte Anadolu Grup'ta, Anadolu Efes'te bir hareketlilik var ve hani bu tarafın aslında birbirleriyle e, alakalı iştirakli şirketler olması takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine bu Seleç tarafına aslında ben geldim baktım. Yani yüzde üç artması e, ecza deposu açısından hani sağlık tarafını etkileyen bir şey mi var diye baktığımda benzer grupta hani yine sağlık tarafında bir Medical Park'ın öncü olduğunu gördüm. E, buranın Medical Park'ın grafiğini açtık yanlışlıkla da sağlık hizmetlerini büyütebiliyorum diye hatırlıyorum. Diğer şurada bir şey kalıyor ama bunun ne olduğunu göremedim. E, bu sağlık tarafını hani bu sefer diğerleriyle açmak istediğimde çok e, bir hareket yok. Yani Lokman Hekim'de düşüş var. E, o zaman sağlık tarafının da hani bu kadar güçlü kalmış olabileceğini düşünmedim. Kendi bakış açımla. E, ben birazcık böyle düşüşleri ve çıkışları bu şekilde değerlendiriyorum. Bundan sonra da bu şekilde e, günlük ciddi yükselişlerin olduğu günler ya da ciddi düşüşlerin olduğu günler böyle bir yayın olmasını tercih ediyorsanız, şu an altmış beş kişiyiz, bence güzel bir oran. Yani bu ekip içerisinde hani evet böyle yayınlar güzel hocam, e, on beş yirmi dakikalık belki yarım saatlik yayınlar açarsan biz dinleriz, seve seve de konuşabiliriz diyorsanız bunu e, kenara yazabilirsiniz. Yarın nasıl açacağı konusunda inanın hani ben kendim e, bir düşüncem olsa da bunu burada aktarmam. E, bu birazcık böyle zaten yani şu an e, çok da böyle farazi bir cümle. Şöyle düşünün, yani eğer yarının nasıl açıldığını söylesem bile işlem yapamayacağız. Yarın nasıl açıldığını söylememizde bir pozisyon almayacağız. Bunu hani ben hiçbir zaman böyle düşünmüyorum. Hani evet düşünüyorum ama yani bu benim içimi yiyip bitiren bir şey değil. Yarın açılacak ve göreceğiz yani. Çünkü işlem yapacağımız bir an değil. Hani açıldıktan sonra nasıl kapanırı düşünmek, açıldığını gördükten sonra en azından daha güzel oluyor. Ben çünkü gün içerisinde bunları düşünmeye başlıyorum. İşte hacim, hacim geliyor mu? Hacim ne kadar oldu? Bir saatlik hacimde yirmi beş milyarlarda mıyız? İki saatlik hacimde şu kadar oldu mu? O zaman işmen şu an nerede? İşmen gün sonunda kendini bir yerlere atabilir mi gibi kontrolleri yapmak istiyorum. Bugün aslında aktarmak istediklerim bu kadardı. Endeksteki düşüşü, Virman'ı konuştum. Evet, bir de B E S tarafı var. B E S tarafında ise bugün eşimin bireysel emeklilik sistemindeki fonlarını düzenledik. Tamamını aslında hisse senedi tarafına çekmeye çalıştık. Çok düşük bir kısım altında kaldı. Böyle bir düşüşün olduğu günde de o tarafa çekmiş olmak çok iyi oldu. Akşam fiyatlaması üzerinden yapılacağını biliyoruz en azından. Bu da bence değerli oldu. Ee, bu, bu şekilde de B E S sistemine de bir şekilde dahil olup burada da bir para birikimi oluşturmayı planlıyoruz aile bütçemiz içerisinde.
Ee, benim aslında aktarmak istediklerim bugünlük bu kadar. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi böyle yayınları arada böyle yapmayı önerebiliriz, konuşabiliriz. Ee, benim kendi nezdimde kısa konuşmak, bahsetmek, sohbet etmek güzel olabiliyor. Yani keşke e, chat'i daha böyle aktif kullanabilsek ve sohbet, muhabbet üzerine geçse. Normalde çok geveze ve konuşkan bir insanımdır. Aslında belki de anlamışsınızdır. Yani böyle kendimi anlatmama da çok gerek yok. Böyle e, bir yandan hani kafamıza bir soru takılırsa diye iş yatırım ve Finnet'i aslında kenarda açıkta bırakmıştım. Böylelikle hem bir iş yatırım bir de ziraatten göstererek e, herhangi bir sorguya da aslında mal bırakmadım. Bir reklam olmadığını da ortada olduğunu düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, henüz beğene basmadıysanız da beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Bu videoyu da e, kanalda yayınlandıktan sonra bir yorum bırakabilirseniz iyiydi, güzeldi diye en azından görünürlüğüne de destek sağlamış olursunuz. Ki başkaları da bu videoyu izleyerek kanalın izlenirliğinin artmasını sağlayabilirsiniz. Yani bu benim kendi kişisel isteğim. Tabii ki bu takdirde size kalmış. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.